Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Her şey gönlünüzce olsun sevgili arkadaşlar. Yine her zamanki gibi diğer sayfam kapandı. Bu yeni bir sayfam. Ee, artı MERTSULTİ Medium sayfası. Yeni bir sayfa. İki tarafla da e, yorumlamaya devam edeceğiz. Arzu eden takip edebilir. Arzu eden e, ilgilenen kişiler yoruma devam, yola devam arkadaşlar. Şimdi diyoruz ki anın enerjisiyle aklımdaki insanın planları ne? Buna bakmak istiyoruz. Ee, o planlarında ben var mıyım diye de bir soracağız arkadaşlar. Anın enerjisiyle nasıl bir moddaymış? Şu anın enerjisiyle nasıl bir modda olduğunu soralım bakalım. Aklımızdaki şahsın diyor ki kadersel değişimler yaptıklarımızdan yola çıkarak kaderin hayat üzerindeki etkisini e, gözlemleyerek şifa olma yoluna devam diyor. Yani güzel bir enerji içerisinde, evrensel enerjisi buymuş arkadaşlar. Peki soralım ya, anın enerjisiyle neyle uğraşıyorsun? Nasıl bir moddasın? Nasıl bir düşüncedesin? Aklımdaki insan. Hmm, vallahi arkadaşlar diyor ki hala birilerini diğerleri yargılıyor. Yargılamaya devam ediyor. Bu yargılaması hala bitmemiş ve bu yargılamadan dolayı da zaman diyor. Her şeyi zamana bıraktım ben diyor. Anın enerjisiyle bakın arkadaşlar. Zamana bıraktım. Bu zaman içerisinde toyluk enerjimin gittiğini, daha bilimsel, daha bilgili olduğumu görüyorum yaşadığım tecrübelerden dolayısıyla diyor. Ve ben aslında bıraktığın gibi değilim, çok büyük değişime uğradım diyor. İnşallah bunu fark edersin diyor. Ve sana evet e, seni diyor bağışlama yönüne gitmek istiyorum diyor. Sen de inşallah beni bağışlarsın ve yeniden doğarız diyor arkadaşlar. Böyle bir modda olduğunu söylüyor. Peki planların ne ya? Ne yapıyorsun? Planların ne? Bir kaosun içindeyim diyor. Bu kaosun içinden çıkarak diyor e, hayallerimi gerçekleştireceğim diyor arkadaşlar. Burada hayaller geldi. Ve ama bu hayallerim güzel hayaller, ışık tutan hayaller diyor. Mutluluk yolunda hayaller diyor. Peki bu hayallerine ben de dahil miyim? Benimle ilgili ne düşünüyorsun diye sorduğumda, evet diyor, seninle mesajlaşma, seninle, seninle iletişime geçeceğim. Ama yani e, ama mesaj alırsınız, ama telefon, ama sanal bu sosyal medyalardan iletişim alırsınız ama bir şekilde iletişim alacağınızı, e, iletişime geçeceğinizi söylüyor aklınızdaki insan arkadaşlar. Evet, seninle bir geçiş evresine gireceğim.
Ee, seninle geçiş evresine gireceğim. Çünkü bomboş boşluktayım diyor. Artık ruhum, kalbim sızlıyor diyor. Yani ben artık diyor aslında diyor sana yaptıklarıma da çok pişmanım biliyor musun diyor. Çünkü seni haksız yere evet çok büyük felaketlere sürükledim diyor. Çok büyük e, hatalar yaptım diyor. Senin günahını ve ahını ben aslında aldım diyor. Bunun da ben farkındayım diyor. Ve arkadaşlar üstüne basarak söylüyorum. Kendini bir şeylere meditasyon yaparak bir şeylere iyileştirmeye çalışıyor. Bakın bu iyileştirmenin de diyor senden yol, senin yolundan geçeceğini biliyorum diyor. Ama diyor sen diyor bana çok kötü tavır ve e, set örmüşsün diyor. O seti aşamıyorum diyor. Senin gözünü açamıyorum ben aslında diyor. Yani ben gözünün önündeyim ama görmüyorsun beni artık diyor. Ben bunu görmediğin için diyor sana diyor kötü enerji bile yaptım diyor. Bakın arkadaşlar. Ee, ne kötü enerji yapmış, ne ile yaptın, ne ile ilgili yaptın. Evet barış için yaptım diyor ya. Benimle barışsın, beni kabullensin, beni sevsin ve bana gelsin diye yaptım diyor. Ama diyor sanırım diyor bu, bu enerji de diyor işlev haline gelmedi diyor. Bu işlev haline gelmeyince ben yine boşluktayım diyor ve ben aşığım sana diyor ya. Aslında burada ne var biliyor musunuz arkadaşlar? Aşıklar kartı geldiğine göre diyebilirim ki her iki taraf da karşı karşıya birbirlerine aşıklar ama em, ayrılar. Evet sessizliğini bozmanı istiyorum diyor. Sen çok sessizliğe bürünmüşsün sevgili arkadaşım. Yani e, ona karşı tamamen kapılarını kapatmışsın, sessizlik kalmışsın. E, yani gözlemlemiyorsun bile artık, çok dikkate almıyorsun bile. Yani artık o kadar böyle bezmiş ve bıkkınlaşmış bir enerji içerisindesin ki. Ee, ki bak kaos kartı da altta, bu kaosların içerisinden çıkacağım diyor. Ee, hmm, e, ağzı çok iyi laf yapıyor. Edebiyatı çok kuvvetli arkadaşlar. Yani böyle e, nasıl söyleyeyim size? E, tamamen sizin yolunuzda hareket etme evresine girmiş arkadaşlar. Bunu söylemek istiyorum size. Bir de normal klasik tarot destelerime bir soralım bakalım. Ee, peki uzun bir aradan sonra tekrar bir araya gelmek mantıklı mı diye sorduğumuzda. Bakın siz iki erkek arasında kalacaksınız arkadaşlar. Eğer beni dinleyen bayansa iki, iki erkek arasında seçim yapacaksınız ve evlilik yoluna gireceksiniz. Haberiniz olsun. Uzun bir vade değil bu. Ayaklarınızda iki insan yeni bir partner de olabilir. Bu iki insan arasında git gel yapacaksınız. Ee, Ama ben şunu söyleyeyim size, aşkı seçmeyeceksiniz. Yani aklınızdaki insanı seçmeyeceksiniz. Yeni gelen insanla bir yola gireceksiniz ve bu yolda da evlilik yapacaksınız. Sadece siz şu anda aklınızdaki insanı ne durumda, nasıl olduğunu merak ediyorsunuz. Yani e, mutlu mu mutsuz mu anlamında. Ha, bana sorarsanız vallahi mutlu olsa da beni ilgilendirmiyor derim, mutsuz olsa da. Ama insan yapı gereği merak ediyor. E, peki mutlu mu diye soralım mı arkadaşlar? Aklındaki insan mutlu mu ya? Ben artık benden uzaklaştı, benden koptu, benden bir etki tepki yok. Çok mu mutlu diye sorduğumda hayır, o kadar mutsuz ki, o kadar mutsuz ki adalet istiyor, ilahi adalet. Yapma ya, ilahi adalet istiyor. Her şeyi arkasına bırakıp terk edip gitmek istiyor. Büyük mücadele veriyor ama yapamıyor. Yani burada adalet isteyen siz olmanız gerekirken karşı taraf adalet istiyor. Çünkü onda yapılan olaylar da karşı tarafın hatası çok fazla. Ha, size de var hata ama sizinki telafi olabilir, tolere edilebilir hata ama karşı tarafın yaptığı hata ta, tolere edilecek bir hata değil. Çünkü ilişkide de dengeyi yerle, yerle bir etmiş. Neden yerle bir etmiş? Ya üçüncü bir insan almış hayatına. Yani sana ihanet etmiş. Üçüncü bir insan almış. Dolayısıyla da buna yapacak hiçbir şeyim yok diyorsunuz siz. Ama o insan da diyor ki benim diyor, aldığım üçüncü insan hayatımı, dengemi kaydırdı diyor. Ya hiç e, e, dengeyi sağlayamıyorum diyor. Ben diyor bitik bir durumdayım diyor. Peki e, hala duygularım var mı diye bana soralım arkadaşlar. Duyguları var mıymış? Çok merak ettim ya. Üçüncü insanlar var ama gene de merak ettim. Bana karşı duygularım var mı? Aklımdaki kişi. Senden diyor sadakat, sizlik ettim diyor. Sana sadakatli davranmadım. Bunu kabul ediyorum diyor. Çok büyük deneyimlemeler yaşadım ben bu ilişkide diyor. Ve yavaş ve e, böyle emin adımlarla hareket etmek istiyorum diyor. E, güvenini tekrar kazanacağım diyor. Özlem ve hasret içerisinde yanıyorum diyor. E, ama hala sevdiğini ısrarla söylüyor. Evet diyor, ben sana düşmanlık ettim diyor. Bakın arkadaşlar, ben sana düşmanlık ettim. Bir daha karıştıralım. Ne yapmışsın? İyi, ne geçti eline bunu yapınca. İyileşmek istiyorum ben artık diyor. Peki bu iyileşmeyi benle mi yaşamak istiyorsun? İyileşmeyi karşı tarafla mı diye sorduğumda ben utanç duyuyorum diyor. Ben o insanla birlikteliğimden utanç duyuyorum diyor. Hicap duyuyorum diyor. Ahenki sende yakalayacağımı biliyorum diyor. Çünkü senden ruhum o kadar uyum sağlıyor ki ahenkim senden diyor. Yaşam kalitem senden diyor. Bir yüzleşmeden çok korkuyorum diyor. Bir yüzleşmeden çok çekiniyorum ki diyor. Sana gelmek istiyorum. Bir anda silip atacağından korkuyorum diyor.
Evet, sessizliğime büründüm ama bu sessizliğimi bozuyorum diyor. Evet. Arkadaşlar bu insan sizi seviyor derken seviyorum diye sorduğumda ne diyor biliyor musun? Ee, sevmekten üstün diyor, tutkuluyum diyor. Yani sana ben bağımlıyım demek istiyor arkadaşlar. Evet. Ama e, hayal kırıklıklarım çok fazla diyor. Senden umut bekliyorum diyor. Sana da adım atacağım diyor. Şu anın anın enerjisiyle bu şekilde yorumlar arkadaşlar. Ee, şifa olsun diyorum. Ne diyelim? Allah herkesin gönlüne kalbine göre versin. Kalbinin niyetini nasip etsin diyorum. Beğeni, takip ve yorumlara devam arkadaşlar. Canlı yayınlarımıza da devam edelim.